Tabii bugün burada Hometex'i e, İstanbul Fuar Merkezi'nde bir arada olmaktan, bu çatı altında tüm sektörün bileşenlerini bir araya getirmekten büyük gurur duyuyorum.
Türkiye Ev Tekstili Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği tarafından Bursa Ticaret ve Sanayi Odası İştiraki Küresel Fuarcılık Organizasyonu'yla düzenlenen Hometex, yaklaşık iki yüz ülkeye yakın üreticiyi İstanbul'da vatandaşlarla bir araya getirme fırsatı yakalıyor.
Dünya pazarına baktığınızda tekstil sektöründe ön plana çıkartıyor. Bu konuda başarılarımızın daha devam edeceğini düşünüyorum. Her geçen yıl üstüne koya koya bu Home Tekstil Fuarı Türkiye'de değil, dünyada bir numara yapacağız.
Hometex fuarı bu yıl yirmi yedinci kez düzenleniyor ve yirmi Mayıs'a kadar sürecek.
Artık bu coğrafyada üretim merkezi Türkiye. Başta yakın çevre ülkelerimiz olmak üzere Avrupa Birliği pazarı, kıta Amerikası ve üçüncü ülkelerde Türkiye'deki üreticilerin, Türkiye'deki endüstrinin ve sanayinin çok ciddi bir potansiyeli ve gücü var. Bu fuarlarda bunun en önemli kanıtlayıcı unsuru.
Avrupa, Orta Doğu, Afrika, Asya başta olmak üzere çok sayıda bölgeden alıcılar fuarda yer alıyor.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonundaki tüm trendleri burada özellikle görme imkanını bulacaksınız. Artık ülkemiz trendleri belirleyen, modayı belirleyen ülke konumuna gelmiştir. Ben bunu çok kıymetli buluyorum. Bu da tabii ki özellikle üretici şirketlerimizin sadece üretime değil, tasarıma, inovasyona ve katma değere verdikleri değerden kaynaklı.
Fuarın hedefi ise tekstil sektörünün ihracatına da önemli bir katkı sağlanması.
İki yıldan beri fuarımızı Bursa'mızın, Bursa Ticaret Sanayi Odamızın iştiraki olan Küresel Fuar Acentesi düzenliyor. Sadece bizim Barakfaki'den katılım var. Zaten Bursa'da yaklaşık yüz doksan firma katılıyor. Bunun kırk iki tanesi Barakfaki'den. Biz burada bir nevi ev sahibi gibi de görülüyoruz.